Kayınço, bana yemek mi getirdin lan?
Yok enişte, karnım aç. Kendime Adana dürüm yaptırdım ya. Sana ne yaptıracağım?
Ulan kayınço, insan sorar enişte karnını aç mı tok mu diye. Benim de karnım açtı.
Enişte ver para, sana da alayım. Ayıp ediyorsun ya.
Kaç para Adana dürüm?
iki yüz elli lira enişte.
iki yüz elli lira mı? Bir Adana dürüm. Kayınço zaten işler düşük, ben o kadar para veremem. Sen bana bir tane çiğ köfte alsana, bir dürüm. Ben onunla karnımı doyururum ya, ne olacak?
İyi, hemen alıp geliyorum enişte. Ama içecekler senden ha. Ayran senden bak.
<laughs> Tabi tabi kayınço, çiçekler benden.
Eniştem çiğ köften geldi. Hadi ayranımı ver bakayım.
Ya kayınço, açlıktan karnım bayıldı, dayanamadım biliyor musun? Ben de dedim ki Adana yiyeyim. <laughs> Sen de çiğ köfte yersin.
Enişte senin bu yaptığın hareket var ya. Hiç sana yakışır bir hareket değil. Neyse ayranımı da alayım ben.
Adana da güzelmiş ha.